Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere ahlak ve yurttaşlık eğitimi dersimizin ikinci dönem birinci sınav sorularının cevaplarını yapacağız. Bu dersimiz tüm sınıflarda seçmeli olarak okutulabilmekte. Sorularımız ortak. Öncelikle sizlere sorularımızın P D F'lerini bu şekilde gösteriyoruz. Sizler sorularımızı durdurun, kendi cevaplarınızı oluşturun. Videomuzun devamında tüm sorularımızın doğru cevaplarını sizlerle birlikte paylaşacağız. Ayrıca kanalımızda bu dersimizin kitabının tüm konu anlatımlarını, ünite değerlendirme sorulan cevaplarını bulabilirsiniz. Sizin vermiş olduğunuz cevaplarla bizim vermiş olduğumuz doğru cevapları karşılaştırın. Şayet eksiğiniz varsa muhakkak kanalımızdan bu kitabımızın o konularını izleyebilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Kanalımızı arkadaşlarınıza tavsiye ederek onların da bu bilgilere ulaşmalarına vesile olabilirsiniz. Video bittiğinde videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz İnşallah diyor. Tüm soruları gördünüz, cevapları verdiniz. Hadi şimdi doğru cevapları beraber yapalım. Öncelikle sevgili arkadaşlar, ailede uyulması gereken kurallara üç tane örnek veriniz dedik. Ailemiz, annemiz, babamız, kardeşlerimizden oluşan çekirdek aile diyelim. Eşyaları kullanılmadan aile üyelerinden izin alınmalıdır. Diyelim annemizin işte tarağını, babamızın tıraş makinesini ya da kullandığımız diğer eşyaları alırken annemize babamıza özel izin alacağız. Aile bireylerinin kişisel alanlarına saygı göstereceğiz. Diyelim odalarına izinsiz girmeyeceğiz. Yataklarını, dolaplarını bozmayacağız, karıştırmayacağız. Eve geç kalacaksak şayet aile üyelerinden babamız, annemiz, abimiz, ablamız kim varsa hemen ona ya mesaj atacağız ya da telefonla bildireceğiz. Onları meraklandırmayacağız. İkinci sorumuz da ortak yaşam becerilerini kullanmanın faydalarını iki örnekle açıklayınız şeklinde. Ortak yaşam becerisi neydi? Farklılıkları bir araya getirerek uyum sağlama sanatıdır. Hayatta farklılıklar var değil mi? Biz farklılıklarımızla bir aradayız ve zenginliğimizdir bu. Faydaları ise ortak yaşam becerileri de bireylerin toplumsal yaşam içerisinde karşılaştıkları sorunlar karşısında duyarlılıkla gösterdikleri tavırlarıdır. Toplumsal yaşamda karşılaşılan sorunlar aşmak için gösterilen çaba işte o kişinin yaşam becerisidir. Diyelim bir sorun var, onu çözebiliyorsanız siz becerilisiniz, beceriklisiniz. Temelleri ailede atılan bu beceri bireyin kendini tanımasını, güçlü yanlarını ortaya çıkarmasını sağlıyor. Örnek, karar verme, problem çözme, işbirliği yapma, liderlik ve girişimcilik gibi beceriler ile doğru davranışlar sergileyen birey hem kendi gelişimine hem de toplumsal gelişime ne yapacak? Katkıda bulunacak. Sorun çıkaran değil, sorunları çözen oluyorsunuz. Mesela işbirliği yaparak bir okul projesini daha verimli ve hızlı tamamlayabiliriz. Ya da toplu taşıma sırasına girerek karmaşadan kaçınır, herkesin haklarını korumuş oluruz. Aksaray, Aksaray, Aksaray diye biliyorsun bir film var. Orada millet hurra dolmuşa binmeye çalışıyorlar ya, onun yerine sıraya geçersiniz. Efendi efendi bekler, sıranız gelince binersiniz.
Üçüncü sorumuz, bireylerin ortak yaşam problemlerine sebep olabilecek davranışları örnek vererek açıklayınız. Bunlar nelerdi? İşte farklı özellikler ve yapılardayız hepimiz. Farklı beklentilerimiz var, ihtiyaçlarımız var. Çevreye gereken önemi vermiyoruz. Kurallara gerekli özeni göstermiyoruz. Sorumluluklarımızı yerine getirmiyoruz. Farklı fikirlere sahip olmuyoruz. İşte bunlar ortak yaşamdaki problemlerimizdir. Örnek verecek olursak, otoparklarda engelliler için ayrılan alanlara diğer sürücüler boş diye hemen araçlarını park ediyorlar. Engelli bir vatandaşımız geldiği zaman yerinin dolu olduğunu görünce üzülüyor ve oraya arası, aracını park edemiyor. Ya da kamuya ait ortak kullanılan eşyaların yapılış amacına uygun kullanılmaması. İşte okullar değil mi, camiler, hastaneler, bunlar kamuya aittir. Buraları işte amacına uygun halde kullanacağız. Evimizdeki eşyalara nasıl zarar vermiyorsak, binaya nasıl zarar vermiyorsak oralarda zarar vermememiz gerekiyor. Apartman ve site kurallarına uymada herkes aynı özeni göstermiyor. Çocuk oyun alanları yetersiz olduğundan çocuklar parklarda kavga edebiliyorlar. Evet, devam edelim dördüncü sorumuzda. Ahlak insanlığın varoluşundan beri var olan bir kavramdır. Farklı kültürler, dinler ve milliyetler ahlakı farklı şekillerde tanımlasalar da tüm insanlar için geçerli olan bazı temel ahlaki kurallar vardır. Sonuçta herkes insan. Bu kurallar insanlığın ortak değerlerine ve etik ilkelerine dayanmaktadır. Buna göre evrensel ahlak ilkelerinden dört tanesini yazınız diyor. Buraya sevgili arkadaşlar neler yazabiliriz? İşte sevgi tüm insanlığın ortak malıdır. Saygı aynı şekilde. Dürüstlük aynı şekilde, adalet aynı şekilde tüm insanlığın ortak değerleridir. Yani Türkiye'deki sevilen bir şey ya da sevgi kavramı Amerika'da farklı değildir. Anne çocuğunu sever mesela. Büyüklere saygı duymak her yerde aynıdır. Tabi uygulayan vardır, uygulamayan vardır, orası ayrı. Dünyanın her yerinde geçerli olan sorumluluklara dört tane örnek veriniz dedik. Evet, şimdi dünyanın her yerinde nasıl değerler varsa efendim sorumluluklar da var. Mesela doğayı korumak Çin için de geçerli, Japon için de geçerli, bizim için de geçerli. Yasalara ve kurallara uymak, her ülkenin farklı yasaları vardır. Herkes bu yasalara uymak zorunda. Farklı kültürlere saygı. Dünyada iki yüzün üzerinde devlet var. Belki daha fazla kültür var. Herkesin kültürüne saygı duyacağız. Yani adamlar ona inanıyor, onu yaşıyor. Enerji ve kaynakları tasarruf edeceğiz. Mesela Türkiye su zengini bir ülke zannediliyor. Halbuki öyle değil. Eğer tasarruf etmezsek günün birinde susuz kalabileceğiz. Altıncı sorumuz. Bir, bir gazeteci iki bin on sekiz yılında köşe yazısında The New York Times gazetesinde yayınlanan bir makaleden alıntıları kaynak göstermeden kendi yazısında kullanmıştır. Gazeteci gelen tepkiler üzerine özür dilemiş ve yazısı internet sitesinden kaldırılmıştır. Gazetecinin yaptığı davranışa bilimsel olarak ne denilmektedir? Bilimsel olarak intihal deniyor.
Halk dilinde buna hırsızlık deniyor. Yani kendi görüşü değil, kendi araştırması değil. Gidiyor başka birisinin işte yazısını, başka birisinin kitabını, başka birisinin videosunu kopyalıyor, kendininmiş gibi yayınlıyor. İşte buna intihal deniyor. İntihali unutmamak için hırsızlık demektir bu. Ve böyleleri bilim adamıysa üniversitelerde falan bunlar atılıyor, kovuluyor. Yedinci sorumuz, bilimsel bir araştırmada sahibinin izni olmadan eseri kullanmak, eserden alıntı yaparken veya alıntılarken kaynak göstermemek, eseri kopyalamak veya dağıtmak neyin ihlalidir? Telif hakkının ihlalidir. Çünkü o eser birine aittir, bir kuruma aittir, bir yazara aittir. Mesela bu intihale, hırsızlığa en çok YouTube dikkat ediyor sevgili arkadaşlar. Kul hakkına çok dikkat ediyor. İşin içindeyiz. Nasıl biliyor musunuz? Mesela biz şu anda bu videoyu çekiyoruz. Eğer bu videomuzu herhangi birisi bizden izinsiz ya da izinli fark etmez alsa, kendi YouTube kanalında yayınlasa YouTube ona ihtar gönderiyor. Sen başkasının videosunu almışsın. üç defa aynı hata yaparsa isterse on milyon abone olsa olsun YouTube onun kanalını kapatıyor. Yani diyor ki alın teriyle, emekle, kendi efendim kendi gücünüzde, kendi zihninizde, kendi beyninizde varsa kullanın, video ortaya çıkarın. Yoksa başkasının yaptığını çalarak ben sana burada yer vermem diyor. Gerçekten de güzel yapıyor. Sekizinci sorumuz. Aşırıya kaçmadan araç, gereç ve zaman kullanmanın faydalarından üç tanesini yazınız. Evet, aşırıya kaçmadan. Her şeyin aşırısı israftır. Her şeyin aşırısı zarardır, değil mi? Mesela maddi tasarruf. Gereksiz harcamalarının önüne geçer. Elektriğini sabaha kadar yansa, değil mi? Ay sonunda ne kadar fatura gelir? Çevreyi korumak, kaynak israfını ve çevre kirliliğini önler. Verimlilik artışı, zamanımızı daha etkin kullanmamızı sağlar. Dokuzuncu sorumuzda da tasarruf yapma ile ilgili atasözü ve deyimlerimizden üç tanesini yazınız. Evet, tasarruf çok önemli. Diyelim harçlığınız varsa beş yüz lirayı bir günde harcamak mı daha iyi, yoksa gün gün elli elli yüz yüz harcamak mı daha iyi? Ya da kumbaranıza verilen harçlıktan bir kısmını biriktirmek mi daha iyi, değil mi? Ayağını yorganına göre uzatacaksın. Azı karar, çoğu zarar. Har vurup harman savurmak, bunlar tasarrufla ilgili güzel atasözlerimizdir. Son sorumuzda Türk halk kültüründe önemsenen temel değerlerden biri olan misafirperverliğin önemi hakkında bilgi veriniz. Tanrı misafiri deriz, değil mi? Misafirin rahat edebilmesi için her türlü çabayı gösteririz. Gelen misafire karşılık beklemeden ikramlarda bulunuruz. Onlara en güzel şekilde hizmet edilir. Misafirperverlik Türk kültürünün, İslam dininin önemli manevi değerlerindendir. Her insan yaşadığı toplumun duygu, düşünce ve davranışlarından etkilenir. Bu etkilenme bireyin davranışlarına tabii ki yansır. Mesela misafirperverlik kültürüyle ilgili bir kavramdır. Sofrasına ihtiyaç sahiplerini misafir eden birey kültürel olan bir davranışı ahlaki davranışa da dönüştürmüş olur. O yüzden misafir geldi diye burun kırın etmeyiz. Evimizde acaba yiyecek var mı, yeter mi yetmez mi demeyiz. Tanrı misafiri ortak sofraya otururuz. Misafir on rızıkla gelir. Dokuzunu bırakır, sadece birini yer. İnancı bizde hakimdir.
Evet sevgili arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Tabii kanalımıza abone olmayı da unutmuyorsunuz. Kanalımızı tüm arkadaşlarınıza tavsiye ediyorsunuz. Türkiye'nin en büyük sözel kanalı e-akademi T V'de tüm sözel ve dini derslerimizin içeriklerini yayınlamaya devam ediyoruz. İnşallah birlikte kazanalım.